Merhabalar, ben TWİTCHKESİTER. Twitch'ten Kick'e geçmeyi mi düşünüyorsunuz? Hadi gelin temel farklara bakalım ve hangi platformun sizin için daha iyi olabileceğini görelim. Bu tarz içerikler için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İlk olarak paradan bahsedelim. Kick'te yayıncılar abonelik gelirlerinin %95'ini alırken platform sadece %5'lik bir kesinti alıyor. Bu çok büyük bir fark. Ayrıca bağışlardan ve reklamlardan da kazanabilirsiniz. Twitch'te ise yayıncılar abonelik gelirlerinin sadece %50'sini alıyorlar. Elbette bitler, reklamlar ve Amazon iş ortaklığı programı var ancak abonelik kesintisi büyük bir fark yaratıyor. Peki ya topluluk? Kick daha samimi bir topluluk havası sunuyor. Daha küçük, ancak bu daha az rekabet ve potansiyel olarak daha sadık takipçiler anlamına geliyor. Twitch'in devasa bir kitlesi var. Bu harika. Ancak aynı zamanda çok daha fazla yayıncıyla rekabet etmek zorunda olduğunuz anlamına geliyor. Hedef kitlenizin nerede daha rahat hissedebileceğini düşünün. Özelliklere gelince Kick'in kullanımı kolay bir arayüzü ve düşük gecikme süresi var. Bu da hem yayıncılar hem de izleyiciler için sorunsuz bir deneyim sağlıyor. Twitch ise gelişmiş özelliklerle dolu ancak yeni başlayanlar için biraz bunaltıcı olabilir. Ve evet, Kick'in çoklu yayın özgürlüğü var. Çeşitli içeriklere meraklıysanız her iki platform da sizi karşılıyor. Twitch oyun yayınlarıyla biliniyor ancak aynı zamanda müzik, sohbet ve yaratıcı içeriklere de sahip. Kick ise geniş bir yayın yelpazesiyle hızla yetişiyor. Peki, Kick'e nasıl geçilir? Çok basit. Bir hesap oluşturun, platforma alışın ve Twitch takipçilerinize geçişinizden haber verin. Sabırlı olun, topluluğunuzu oluşturun ve kitlenizle etkileşimde bulunmaya devam edin. Ve tahmin edin ne oldu? Elraenn ve Jahrein gibi iyi Türk yayıncılar çoktan geçiş yaptı. Onlar yapabiliyorsa siz de yapabilirsiniz. Özetlemek gerekirse ihtiyaçlarınıza ve hedeflerinize en uygun platformu seçin. Peki, siz hangi platformu tercih ediyorsunuz? Aşağıdaki yorumlarda bana bildirin. Ve daha fazla ipucu ve rehber için beğenmeyi, abone olmayı ve beni sosyal medyada takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.